E, şayet yatırım fonu olarak temettü fonu alırsanız, hatta temettüyü içeride bırakan, temettüyü dışarı veren bütün temettü fonlarında vergi stopaj sıfır. Sıfır. Anladınız mı? Ha, şimdi size bunu da duyurmuş olayım. Temettü yatırımlarında sıfır stopaj avantajı fonlarda. Sıfır, sıfır. O yazmıyor, ben söylüyorum. Ha. Temettü yatırımlarında sıfır stopaj avantajı fonlarda. Bir daha söyleyeyim. İki başlık. Ben size üç, üç kere yazmışlar, üç kere okuyorum. Son düzenlemeyle birlikte Borsa İstanbul'da nakit temettü dağıtımlarında stopaj oranı ondan on beşe yükseltildi. Biliyoruz. Ancak bu artış fonlar için geçerli değil. Bu özellikle temettü ödeyen şirketlere yatırım yapan ve kar payı dağıtan fonlara yatırım yapan yatırımcılar için büyük bir avantaj sağlıyor. yüzde on beş ya. yüzde on beş cebine kalıyor. Fonlar yatırımcılara temettü stopaj kesintisine eklenmeden kazanç elde etme imkanı sunuyor. Ayrıca bu fonlar işleyişine göre yatırımcılara farklı avantajlar sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar bu tip temettü veren, dışarı veren, nakit akışı da sağlayan, yani dört ayda bir veren, e, yılda işte birkaç kere veren değişik tipleri var. dört beş tane. Bunları izlemek isteyenler iyi gelirdi. Dün akşam e, bu konuda Serra Hanım bir video yaptı. Onu izleyebilirler. Taze olduğunuz için bulmanız çok kolay. En son video. Ee, şimdi size şöyle söyleyeyim. Nakit akışı sağlayan bu fonlar gelen temettü gelirlerini yatırımcılara düzenli şekilde nakit akışı şeklinde sunar. Ne demek? Parasını sizin hesaba yatırıyor. Siz sonra gidin o parayla istiyorsanız bileşik faiz olsun diye yeni fonlar satın alın. Sakın hisse senedi almayın. Onu şeyler düşünsün. E, fonu yönetenler düşünsün. Ha, onlar alacak hisse senedi o kadar. Bu fonlara isim veriyorum. K P A, Kayseri, Pakistan, Ankara. Kayseri, Pakistan, Hakkari, K P H. G S P, Gaziantep, Samsun, Portekiz. A Y A, Ankara, Yozgat, Ankara. Bu, bu fonlar dışarı temettü ödeyen fonlar. Sıfır, sıfır temettü kesintili. Değeri arttıran fonlar genel temettü gelirlerini yeniden yatırıma yönlendirerek fonun toplam değerinin içine artar, uzun büyüme sağlar. Bu da şimdi okuyacağım iki fon dışarı vermiyor temettüleri, kendi içinde biriktiriyor. G T M, Gaziantep, Trabzon, Mardin. A L C, Ankara, Lüleburgaz, Ceyhan. Fonları hiç bilmeyen arkadaşlar için çok basit söyleyeyim. Benim kanalımda e, fonlara ilk adım adlı bir video var. Her bankadan tek bir hesapla bu söylediğim bütün fonlara tek bir hesaptan ulaşmanız mümkündür. Peki şimdi yazıyor. Neden fonlar? Stopaj avantajı. yüzde on beş stopaj artışı fonları kapsamıyor. Bu da daha yüksek net kazanç anlamına geliyor. Çeşitlendirilmiş yatırım. Birden fazla temettü ödeyen şirket o torbanın içinde olduğu için aynı anda tek bir şirketin terso gelme ihtimaline karşı korunmuş oluyorsunuz. Her firma terso gelebilir. Büyüklüğü önemli değil. Pasif gelir ve değer artışı. İster düzenli nakit artışı sağlayın, istersen fonun içine at. İleride e, yeme, çoluk çocuk yesin. Damat yemesin ama. Yedirmeyin damada geline, ha, dış gelinlere. Ha. Listedeki fonların dışında bir de e, F B C, Fenerbahçe gibi olmuş. Fener, Fenerbahçe, Balıkesir, Ceyhan. Tamam, öyle olsun. Feriköy, Beykoz, e, Ceyhan. Fonu da kar payı ödüyor. Ancak hisse senedi yoğun fon olmadığı için burada yüzde on kesinti var. Bu kesintili. F B C. Yani o zaman bunu söylüyorken bundan uzak durun var. Siz bilirsiniz. Tercih sizin. He. Ben sadece orada gördüğümü okudum.